Bu radarımız kırmızı çizgilerle kendisine olan, cismin kendisine olan uzaklığını ölçüyor. on santimetrede bu, yirmide mesela
yirmiye koyduk.
Mesela yirmi De bu şekilde oluyor. Mesela okulda bir için. Hep döner.
Binayı anlatıyorum. Erazi Mimar Sinan.
Basıldığında büyük karedeki küçük, küçük karedeki ise büyük olarak gözlemleniyor. Bunun nedeni odanın hem eğimli olması hem de altındaki karelerin illüzyonu yansıtmasıdır.
Bunun formülü ise takarsak eğer buradaki ışık yanıyor. Ama eğer yanlış takarsak ışığımız yanmıyor.
E, gördüğünüz balon patlamıyor e, ve bu çivilerin arası çok sık. Basınç etrafı eşit bir şekilde yayılıyor. E, ama burada tek bir çivi olsaydı balon patlayacaktı. Balonun patlaması sebebi de sıvı basıncının üzerine azalırsa basıncın çok olmasından dolayı balon patlayacak.
Göstermek için yaptık. Açık ışıktan lazer ışığını ısıtınca şöyle diğer aynada da yansımış olduğunu görüyorum.
Diğerini alalım.
Sıcak havalarda serinlemek için nasıl yaptım? E, şapkanın kep kısmına ikişer tane
Sonra yönergeye hangisi gelirse altındaki soruyu, mesela bu geldi diyelim, altındaki soruyu açıp
Üstüne araba geçince içine düşecek tekerleği. Ama bunda ise dönüyor ve içine düş, düşmüyor.
O yüzden rögar kapakları hep gayret.
Dediğimiz mutfak, Hurfetül Nem dediğimiz yatak odası, Hurfetül Dıflü dediğimiz çocuk odası, Hurfetül Cülus dediğimiz oturma odası ve dinlenme odası olarak tasarladığım odalar var. Ve bu odalardan birinin, yani çocuk odasının sahibi de bu küçük hanım. Bu küçük hanımın bir de sahip olduğum e, gardırop var ve gardırobundaki eşyaların yine arkasına Arapça şeylerini yaz, Arapça isimlerini yazdığım bir aparat oluşturdum.
Noktada birleşiyor. O noktaya odak noktası diyoruz. Tümsek aynamız var. Tümsek aynada gelen ışın ve dalgaları dağıtarak geri gönderir ve bunların odakları, uzantıları odakları birleşir.
Aldı buradaki elektrik enerjisi burada lamba yanarak, lambayı yakarak elektrik enerjisine çevirir.
En düşük puanı ben aldım. Dört tane ceza ödeyeceğim. Birinci cezam iki tarafın bavullarını toplamak. İkinci cezam misketleri yerine yerleştirmek. Üçüncü cezam ise ortalığı güzelce temizlemek. Daha sonra daha sonra ceza köşesine gidiyoruz. Ceza köşesinde bulunan sepetin içinden bir tane kelime alıyorum. Eğer bu kelime Türkçe ise Arapçasını söyleyeceğim, Arapça ise Türkçe.
Merhaba, bizim ödevimiz Resfebe. Resfebe resimli alfabenin birleşimi bir zeka oyunudur. Ee, mesela bu jeton, jeton, jeton. Bu rasyonel, ra, y, on, rasyonel. Bu oyuncu sarı kartı yedi, birinci, ikinci gibi. Oyuncu sarı kartı yedi. Bu teşekkür ederim. T, teşekkür ederim. Diğerlerine
Yaptık.